Arkadaşlar merhaba, bir yeni yeni bir tane oyuncak yaptık bakın. Aldık yani. Bakın buradan ne oluyor gördünüz mü?
Evet. Bugün yeni bir mutfağımızı kuruyoruz. Sesli ve ışıklı modern mutfak diyorlar böyle.
Evet. Işıklı modern mutfaklı ama yine de birazcık kıska, kıskançlık.
Evet, kutusunu böyle açıyoruz.
Buradan açıyoruz anne. Nasıl?
Evet, çekelim, çıkaralım bakalım nasıl bir güzel.
Merak ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Oo, çıkıyor.
Evet, kutusu var.
Bakın.
Böyle çok güzel.
Bir de kredi kartı. Diğer öbür taraf da var. Burası da var.
Evet. Oyuncağımız böyle. Oyuncağımız böyle.
İşte oyuncak kutusu.
Kutusunu açıyoruz. İçinden üç parça dolap çıkıyor.
Evet, üç parça.
Dolabımızın üstünde neler var? Burası mikrodalga fırın. Mikrodalganın üstünde.
Bu da dolap.
Evet, bakalım. Defne, bundan başlayalım.
Burası. Evet.
Mikrodalgayı gösterelim. Mikrodalgada neler yapabiliyoruz?
Burada bakın. Gördüğünüz gibi.
Mikrodalganın üstünde
Burada arkadaşlar bir de bakın şurada çok güzel bir şey var. Gördüğünüz gibi pişiyor şu an.
evet çalışıyor. Burada yine yiyeceklerimiz var dolabın üstünde.
Değil mi? Evet.
Şurası fırınımız.
Tam şu hemen paketleri açmak istiyorum.
Burası da bulaşık makinesi. Burası bulaşık makinesiymiş.
Ay.
Fırın zannettim. Ne kadar güzel. Bulaşıkları burada yıkıyoruz demek ki. Çok güzel.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Evet. Evet.
Şunu yapamıyoruz zaten.
Evet. Bu birinci parçamız böyle.
Anne şu
Bu ikinci parçamızın üstünde yine e, bir saklama dolabımız var. bir, iki, üç, dört tane gözü var. Görüyorsunuz, bunları açacağız.
dört tane gözü var.
Burada da tencere setimiz, tavamız var. Bunları Defne açacak.
Evet, açmak hemen aç, açmak istiyorum.
Şimdi bakın aspiratör var.
Çok sabırsızlanıyorum. Hemen açalım.
Evet, Defne sabırsızlanıyor. Bunları açsın o zaman. Minik parçaları dizelim dolabımıza.
Ama bu çok küçük ki açılıyor normalde.
Evet, buradan böyle yapıştırmışlar.
Çok küçük ki.
Böyle açıyoruz.
Çok
Görüyorsunuz, bu da nasıl sesli ışıklı makinesine basıyoruz.
küçük. Ana.
Makinesine basıyoruz. Böyle çalışıyor. Görüyorsunuz, ışığı var. Fırın yanıyor. Yemekler pişiyor, duruyor.
Evet.
Sonra tekrar çalıştırabiliyorsunuz. Böyle bir dolabımız var. Bunu da ikinci parça yanına koyuyoruz.
Oh arkadaşlar ben Bunları çıkarttım bile arkadaşlar.
Gö- Gösterelim onları Defneciğim teker teker.
Bakın.
Teker teker. Böyle, böyle minniş bir tavamız var.
Bu tava
Minniş bir tava.
böyle, böyle var, bu var.
Böyle kapağı var. Bu kapak tencerenin galiba. Ah, bu tencereyi nereye koyalım?
Aa, bu tencereyi bence şuraya koyalım.
Koy Defneciğim istediğin yere.
Ben bence ben buraya koymak istiyorum ben.
Evet, olabilir. İstediğimiz yere koyabiliriz.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki biz dövme yaptırdık.
Bir de dövme mi yaptırdın? Evet. Şimdi bir de bunu anlatalım Defneciğim. Bu da buzdolabı var. Buzdolabının üstünde de bir, yine boş bir dolabımız var.
Evet, galiba onları buraya yerleştirdik.
Evet, istediğiniz yere, istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz.
Ben evet, normalde bu e, çok para iş.
Evet. Burayı da açıyorsunuz böyle. Buradan buzluk ve suluğu geliyor.
Evet.
Eksi yirmi altı derece. Kafan kapatıyor Defneciğim.
Evet. Kabuk kapattım ya.
Böyle dolabı. Dolabı üst bölümüne görüyorsunuz. Burada neler konulabiliyormuş. Tavuklarınızı, yemeklerinizi, burada içeceklerinizi, buraya diğer içeceklerinizi, suyu, sebzelerinizi.
Evet arkadaş
Altta da bir çekmecesi var. Yine böyle çekiliyor, açılıyor, kapanıyor.
arkadaşlar bu arada benim abla arkadaşım onda da bundan var.
Çok güzel.
Ama onunki pembe.
Evet.
Normalde kırmızı değil. Onunki pembe olduğuna göre e, çok pembe. Pembe de güzel mi? Çok
Evet, pembesi de var.
pembe de var.
Kırmızısı da var. Görelim şöyle bir uzaktan.
Ama dur bir dakika. Şöyle.
Evet, uzaktan görelim. Şimdi minniş oyuncaklarımızı oraya asıyoruz ve yerleştiriyoruz.
Anne, anne asır, asır nasıl, hangisi asıyorsun?
Evet, şeyleri çekmeceye koyabilirsin.
Ama ben bunları buraya, buraya koydum ben.
Tamam.
Onları oraya.
Evet.
Üç parçamızı koyduk.
Ne? Evet.
Şimdi dördüncü parçamız için hazırız.
Burada ne var bunlar?
Bu, bunlar yemek yapma aletleri.
Evet.
Bunları ben şöyle koymak istedim.
Evet.
Bunu koyalım.
Evet, sırayla göstereyim ben size.
Hop. Dur bir dakika.
Onları yerleştirme.
İnanılmaz merak ediyorum. Ve hemen açmak istedim.
Bakın burada neler var.
Hem almak istiyorum ve bildiğin gerçek oldu.
Evet, buraya tavayı koyduk.
Anne bir şey söyleyeceğim bak. Bunun burada teli var.
Evet.
Gördüğünüz gibi tel var. Tel ne işe yarıyor acaba?
Evet, şöyle inceleyelim.
Acaba tel ne işe yarıyor arkadaşlar?
Kızaran ekmeklerin yukarı zıplamasını, kızardıktan sonra çıkmasını sağlıyor.
Aa. Tamam.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz minik minik bir ekmek kızartma
Evet.
Çok güzel.
Kızartması var. Böyle pişince, pişince, pişince böyle hop diye çıkıyor yukarıya.
Hop. Anne. Evet ama e, şey onları
Hı.
şimdi geriden yukarıya koyalım.
Böyle kutumuzu açıyoruz. Şeffaf, içinde her şeyi görebiliyorsunuz. Burada ne varmış? Meyve suyu var. Diğer içecekler var. Süt var. Süt çocuklar için çok önemlidir. Hepiniz süt içiyorsunuz değil mi? Milk İngilizce süt demek. Orange var. Portakal suyu. Yine burada kahvelerimiz var.
Anne şu sıkıştı buraya.
Kahve fincanlarımız sıkışmış.
Şunu sıkıştı.
Bakalım. Kızaran ekmekleri çıkaralım.
Şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. O kadar sabırsızlanıyorum ki ya. Dokunma şey yani. Ee, hop. Arkadaşlar patlayarak çıktı ya. Korktunuz mu? Bardak. Küçük minik bir bardağımız var. Gördüğünüz gibi minicik. Ve bir tane daha minik bardağımız var. Şurada da var gördüğünüz gibi annem göstermişti.
Hı. Ekmek kızartma makinesini buraya koyalım.
Oraya koymak istedik.
Evet. Buzdolabını yerleştirelim. Sütü, meyve sularını falan koyalım.
Evet. Bunu şöyle koyalım. Ama ilk önce bardakları annem bir çekilsin. Arkadaşlar şimdi
Buzdolabını yerleştiriyoruz.
şu buzdolabını da yerleştirelim.
Hı hı.
Şunu da
Neler koyuyorsun buzdolabına bir bakayım.
alalım bir. Şunu
O ne? Meyve suyu mu?
portakallı meyve suyu diyor.
Hmm.
Hemen onu da.
Ama bir saniye Defneciğim, şunu göstermek istiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok lezzetli bir kahve fincanı takımı böyle.
Evet kahve.
Birlikte kızımla içelim. Ne dersin? İçelim mi Defne?
T ama küçücük.
İçelim mi? İçelim mi?
Anladır var. Şu
Evet, anne kız biz bunlarla kahve içeceğiz. Değil mi? Aa, mis mis mis. Minik minik kahveler. Süt de içeriz. Süt çok sağlıklıdır.
gördüğünüz gibi
Süt içmeyi tercih ederiz aslında biz.
dur şöyle oturacağım ben.
Bunları nereye koyalım Defne Hanım? Bunları nereye koyalım?
Şu şunu şöyle alt kısma koyacağım.
Süt değil mi süt?
Süt.
Evet.
Bakın bunlar da buz. Bunlar ne anlamadım. Bayan nerede?
Evet, bunlar buz. Bu da buz, buz bardağı. Buradan bakın su doldurmak için burası. Buraya geliyoruz. Bardağımızı uzat koyuyoruz böyle.
Evet. Normalde bu gerçek arkadaşlar.
Buraya. Buraya basıyoruz. Hop, şır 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 bize su geliyor. Değil mi?
Evet ama ama ya şakacıktan
Evet. Şuraya basıyoruz böyle. Su geliyor. Evet. Çok güzel.
buz gibi su.
Alalım.
Evet.
Dur bir dakika. Evet, şimdi şunları
Evet, bardağımıza su doldurduk ve üstüne buz koyduk.
koyalım. Dur bir dakika. Tabak, tabak var mı ki?
Tabakları nereye koyalım acaba?
Merak ettim. Küçücük tabaklar. Gördüğünüz gibi küçük tabaklar var.
Hı hı.
Kayan çorap giydim. Gördüğünüz gibi.
Evet, tabaklarını şuraya da koyabilirsin.
Hepsi ta, tabakların hepsi burada olmalı.
Hı hı. Koy bakalım.
Ama aa, tabakların hepsi yokmuş.
Hı hı.
Normalde ee,
Şuraya fincanlarımızı koyalım. Sen de tabaklarını yanına koy.
arkadaşımı dur ben şöyle şunu çek. Hem anne şunu yapabilir misin?
Hı. Dolabı kapattık, yerleştirdik.
Evet, yerleştirdik.
Evet.
Normalde gerçek oyun seti. Ama ee, çok para değil, sadece bir lira eder. Dur bir dakika. Şunu itemedim. Annem içsin şöyle bir.
Evet, gördüğünüz gibi Defne'nin mutfağı, hayal dünyası. Evet, Defne'nin mutfağı. Defne'nin mutfağında neler var? Görüyorsunuz, tencereleri var, tavaları var. Burada yemek yapılıyor. Ocağımızı açarsak böyle güzel çalışır. Böyle güzel çalışıyor. Burada ekmek kızartma makinesi var ve buz var.
Anne.
Bulaşık makinesi var. Bulaş, bulaşık makinesi.
Dur. Dur. Şu anda durdur. Anne.
Evet, burada da yine bir saklama dolabımız var. Buzdolabına Defne yerleştirmiş. Yerleştirmiş, sütünü koymuş, meyve sularını, yiyeceklerini koymuş buraya. Evet, arkadaşları var gördüğünüz gibi. Evet, burası Defne'nin evi. Bu Defne olmalı. Bu Defne olmalı. Bu da arkadaşı olmalı. Arkadaşının bir de köpeği varmış. Misafirliğe gelmişler. Defne onlara güzel yemekler yapacak. Defne onlara neler yapacak?
Anne. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.